Expo 2023 Onikişubat Kahramanmaraş, şehrimizin kuruluşundan bu yana şehrin geleceğini önemli ölçüde değiştirecek en büyük ve özel projelerden birisi olacaktır. Küreselleşen dünyamızda kuşkusuz ki expolar düzenlendiği ülkelere ve şehirlere ekonomik, politik ve kültürel alanda katkılar sağlamakta, şehrin marka değerini daha üst noktalara taşımaktadır. Bu etkinliğin Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarıyla örtüşmesi, açılış günü olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olması projemize daha derin bir anlam yüklemektedir. Expo 2023 sadece bahçecilik alanında değil, aynı zamanda ekonomik kalkınmayı da beraberinde getirecek ve katılımcı ülkelerle ortak yatırımların oluşmasına ve istihdama katkı sağlayacaktır. Ayrıca Expo'nun çevresinde yürüttüğümüz imar çalışmaları ile yeni yaşam alanları ve rekreasyon alanları oluşturulacaktır. Projenin güneyinde doğu-batı istikametinde bizim deniz adını verdiğimiz 4,5 milyon metrekarelik yeni bir göl oluşturulacak. Böylelikle ekolojik sisteme önemli katkılar sağlayacaktır. Sonuç olarak ifade etmek isterim ki Expo kapsamında yaptığımız çalışmalarla projenin önemli aşamalarını tamamlamış bulunmaktayız. Kalan kısımlarını ise açılışa kadar tamamlayacağız. Tüm Kahramanmaraş halkımızın büyük bir şevk ve heyecanla beklediği Expo 2023 kapsamındaki projelerin realize edilmesinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hep bizim yanımızda olmuştur. Saygıdeğer delegeler, değerli katılımcılar, Onikişubat Belediye Başkanı olarak sizleri Kahramanmaraş'ımızda ağırlamaktan onur duyacağız. Efendim tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.